Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler Sinan Bey. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun bizi burada misafir ettiğiniz için. Şimdi sohbete geçmeden sizi kısaca bir tanıyalım. Sektöre giriş hikayenizi bir dinleyelim sizden.
1979 doğumluyum. Sivas. Yaklaşık 30 yıldan beri bu meslek içerisindeyiz. İstanbul'da da yaklaşık 18 yıldan beri buradayız.
Evet.
Kaporta ve boya onarım işleri yapıyoruz.
Hı. Mesleğinizi severek yaptığınız için size bir lakap da takmışlar herhalde.
Evet. <laughs> Sivaslı Sosyete Salih diyorlar.
Ne diyorlar size? Evet.
3S. <laughs>
Böyle de bir nam salmışsınız anladığım kadarıyla sektörde.
Evet.
Peki. Hangi sanayideyiz?
Tuzla İçmeler Otosanayi sitesinde. B2 numara 121.
Evet. Kaç kişilik bir ekibimiz var burada?
8 kişilik bir ekibimiz var.
Başarılı ustalarımızla beraberiz.
Evet.
Şimdi kaporta boyadan bahsedelim biraz. Bu yıllardır yaptığınız bir meslek herhalde.
Evet.
Nasıl bir sisteminiz var orada?
Ya hasarlı arabaların işte sigortalı veya normal parakende onarımlarını yapıyoruz.
Kaporta boya olarak.
Evet.
Fırınlı boya var mı sizde yoksa?
Var.
Var değil mi bu sisteminiz?
Var. Evet.
Şimdi bu yeni nesil dediğimiz çalışma nedir? Çubukla masaj yöntemiyle ondan biraz teknik olarak bahsedin. Nereden başladı o işin hikayesi?
Ya bu işin hikayesi dolu hasarıyla başladı. Baktık ki teknolojiye ayak uydurmak için bizim bunu öğrenmemiz gerektiğini fark ettik ve kendi imkanlarımızla işte kendimizi geliştire geliştire ve bu civarda da neredeyse en iyisi biziz diyebiliriz.
Bu sektörde iddialıyız.
Evet.
Bu masaj yöntemi diyorsunuz değil mi o yaptığınız çalışmaya?
Evet. Aynen.
Çubukları falan nasıl siz mi geliştirdiniz? Teknik olarak onu biraz açarsanız seviniriz.
Bazı noktalarda eksik yanlarını biz kendimiz tarif ediyoruz. Ona göre çubuklar yapılıyor veya kendimiz yaptığımız takımlar da var.
Hı hı.
Tabii çoğu da sipariş üzerine.
Evet. Bu çağımızın gerektirdiği gibi artık araçlara müdahale ediyoruz. Her araca bakabiliyor musunuz?
Tabii tabii.
Model fark etmeksizin.
Tabii tabii. Bizde model fark etmiyor. Sadece kaporta kısmında hasar olsun yeter.
Hı hı. Hangi hasarlar daha çok müdahale ediyorsunuz o masaj yöntemi dediğimiz sistemde?
Ya normalde dolu yağdığı zaman yoğunlukta dolu. Ama tabii şu anda işte park hasarı, işte kazalı araçlardaki hasarları da boyasız şekilde hallediyoruz, çözümlüyoruz.
Tamam. Evet. Bu işin özelliği araca herhalde değer kaybını mı engelliyor?
Tabii tabii. Araçta boya yapılmadığı için ve zamandan tasarruf, maddiyattan tasarruf, yani değer kaybından tasarruf.
Evet.
Güzel bir, evet.
Önüne geçmiş oluyor. Sigortalarla nasıl bir çalışmanız var?
Sigortalar da aynı. Değişen bir şey yok. Yani sigorta parakende gene o sigortalı araçlarda da boya onarım işlemleri de yapılıyor.
Evet. Yani o da oraya geçebiliyor değil mi? Yani herhangi bir sorun yok.
Tabii tabii. Yok.
Farklı il ve ilçelerden var mı müşterileriniz, geliyorlar mı?
Tabii namımızı duyan, bizi tercih etmek isteyenler geliyorlar. Tanımak isteyenler, iş yaptırmak isteyenler geliyor.
Evet. Şimdi iki yeriniz var anladığım kadarıyla.
Evet, 200 metrekare bir yerimiz var. Karşılıklı iki tane.
Evet. Güzel. Peki randevu sistemi mi yoksa düz ayak biri geldiği zaman kabul ediyor musunuz? Nasıl çalışıyorsunuz?
Ya işin yoğun olduğu zaman tabii hasarın zamanına bakıp eğer o gün olmayacaksa randevu veriyoruz ileriki günlerde.
Evet. Kimseyi bekletmemek için.
Tabii tabii tabii. Eğer iş yoğunluğu yoksa o anda da alabiliyoruz yani. Duruma bağlı.
Hizmet verirken neye dikkat edersiniz? Esnaflık adamda herkesin bir kırmızı çizgisi vardır. Siz neye dikkat edersiniz burada? Araçtan insanlar size emanet edip gidiyorlar sonuçta.
Ya ben kendimi müşteri olarak görüyorum orada. Yani müşteri kalite istiyor, verilen söze itimadı düşünüyor. Buradaki işte hizmet.
Evet, evet. Güler yüz, zamanda teslimler.
Tabii, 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 tabii. Ya bir müşteri memnun kalıyorsa
Bunlar önemli ayrıntı. Silsile yoluyla duyuluyor zaten.
aynen öyle.
Hı hı. Bu sayede başka insanlar da geliyorlar.
Evet.
Peki, yaptığınız çalışmalar herhangi bir sosyal medyanız var mı? Paylaşıyor musunuz oralarda?
Tabii tabii.
Nerelerde var? Instagram hesabımız var.
Var. Instagram var. Şey var.
Facebook üzerinde.
Facebook falan. Evet.
Güzel. Buralarda da paylaşımlar yapıyorsun. Merak edenler girip bakabilirler.
Evet. Tabii tabii tabii.
Doğru mu buradan? Peki. Bir hedef var mı sektörünüzle ilgili, büyüme hedefi? Bir yatırım daha planlıyor musunuz işinizle ilgili yoksa var mı böyle bir çalışma? Mevcut kalitenizi koruyup devam edeceksiniz.
Aynen öyle. Biz B şıkkı diyelim. Çünkü yeterince usta veya imkan, yani sanayi ortamını büyütecek imkan yok.
Hı.
Sanayi yok. Biz yine elemanları yetiştirmeye çalışıyoruz. Elemanlar yetişiyor. Tabii onlar da kendi ekmeğinin peşinde. Onlar da gidip kendi iş yerlerini açıyorlar ama hayırlısı diyelim.
Peki. Yani mevcut kalitemizden ödün vermeden böyle devam edeceğiz diyelim biz ona.
Evet.
Şimdi sizi tercih eden, aracını size getirip bu işlerden, hizmetlerden faydalanan müşterilerinize bir teşekkürle cümlelerinizi toplayalım. Neler söylemek istersiniz?
Bizi tercih ettikleri için yani burada belki kilometre olarak belki uzak yerlerden geliyorlar ama onların o mutluluğunu görmek bize her şeye bedel.
Hı hı. O yüzden herkese teşekkür ederim.
Evet, geldikleri için, bizi tercih ettikleri için minnettarız.
Evet. Peki, ben size ve ekibinize başarılar diliyorum. Kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkürler, ayaklarınıza sağlık.
Hayırlı olsun röportajımız. İnşallah ilerleyen zamanda farklı bir çekimde görüşmek dileğiyle.
İnşallah.
Aracına değer ve önem veren herkesi ben Emin Otomotiv'e davet ediyorum. Diğer lakabınız Sosyete Emin diyelim o zaman.
Sağ olun, var olun.
Görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz.